Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir 9. bölüm kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızdayım. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan anında işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten takipte kalanlar tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazmayı sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız Uzak Şehir fanlarında kanalımıza biçiyoruz arkadaşlar. Kamera arkası işte o görüntüleri sizlere aktardım. Sizler de Uzak Şehir'i izliyorsanız ve nasıl buluyorsanız takipte kalın ki tüm görüntülerden anında işsiz haberdar olun. Kendinize iyi bakın.